Evet, File Manşet programımız son bölümde devam ediyor. Bu bölümde de pazar günü, önümüzdeki pazar günü oynayacağımız Vakıfbank maçının kısa öncesinde son bilgileri alalım hocamızdan. Vedat Hocam, zor bir maç olduğunu herkes biliyor ama bizim açımızdan da çok önemli bir maç. Çanakkale'nin bu önemli kariyerinde ilk maçımız ve dünya şampiyonu oynayacağız. Bu her takıma nasip olmaz. Bu maçın takımımız nasıl hazırlanıyor? Eksiğimiz var mı? Sakatımız var mı? İstediğiniz kadroyu oluşturabildiniz mi? Hazırlık dönemiyle birlikte bu maçı anlatalım kısaca.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi zor bir maç ama bütün arkadaşlarımın da söylediği gibi kağıt üzerinde değil sahada oynanıyor. Biz bu maça tüm gücümüzü kullanarak nasıl galip gelmemiz gerektiği konusunda hazırlanıyoruz. Yani galip gelmek için varımızı yoğumuzu sahaya yansıtacağız. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Daha sonra da hazırlıklar bittiği zaman da cumartesi sabah çıkış yapacağız. Cumartesi öğleden sonra saat 4'te bir antrenmanımız var maç salonunda. Antrenmandan sonra da artık maç saatini bekleyeceğiz. Kampa girmiş olacağız cumartesi günü. Pazar günü de saat 3'te maçımız var. Burhan Felek Spor Salonu'nda. Evet, İstanbul Burhan Felek Spor Salonu'nda oynanacak maç.
Yani Çanakkale Belediyespor'un böyle bir salonda, böyle dünya maçlarının yapıldığı bir salonda ilk maça çıkıyor olması ayrıca bir heyecan verici bir durum.
Evet. Yani, evet, o güzel bir salon. O salonda oynamak bize hakikaten gurur verecek.
Teşekkür ederim. Başarılar diliyoruz size şimdiden. Evet, Sayın Başkanım, programın son konuşmasını yine siz de yapalım.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki Çanakkale'de takımımız maçlarını Anafartalar Spor Salonu'nda oynayacak bu yıl. Ama biz Burhan Felek'teki ilk maçımızdan sonra ikinci maçımızı Galatasaray'la içeride olacağız değil mi? Yanlış.
İlbank.
İlbank, özür diliyorum. İlbank'ta içeride oynayacağız. Son olarak size Vakıfbank maçıyla ilgili bir şeyler söyleyeyim. Bir de ilk oynayacağımız maçla seyircimizle Çanakkale'lerimizi buluşturacağız inşallah. Onunla ilgili bir şeyler söyleyelim.
Tabii şimdi şöyle, tüm arkadaşlarımız zaten görüşlerini, düşüncelerini belirtti. Dediğim gibi son derece genç ve yeni bir ekibiz. Yani kısa süre içerisinde uyum sağlama, adapte olma çalışıyoruz. Bu noktada da önemli bir yol kat ettik. Çünkü sezon başından beri tam takım olarak çalışıyoruz. Tabii Vakıfbank maçı, yani hep sporda bir şey söylediğim bir şey vardı. Her zaman maç sahada oynanarak kazanıyor. Oynayan takım kazanıyor. Oynanmadan hiçbir maç kazanılmıyor. Yani biz önce kendimize, sonra takımımıza, kulübümüze ve kentimize, kurumumuza yakışır bir şekilde oyun ortaya koymamız lazım. Bunu koyduktan sonra, yani voleybolun işte gerekleri yerine getirdikten sonra sonuca ulaşmamak Şimdi neden olmaması lazım? Ha, olabilir, spordur bu. Sonuçta bir takım kazanacaktır. O kazanan takım biz olmasını istiyoruz ama kazanamasak da ondan sonra burada İlbank maçımız var ve ondan sonraki maçlarımız var. Hem sabırlı olmak lazım. Önemli olan ligin sonunu iyi bitirmek lazım. Yani bir maçı, iki maçı değerlendirmek doğru olmaz ama önümüzde ilk önce Vakıfbank maçı olduğu için o maça bakıyoruz. Dediğimiz gibi o takımımız gayet güzel hazırlandı. O maçta da elimizden gelen her şeyin en iyisini yapmaya çalışacağız. Yüreğimizi ortaya koyacağız. Hem kendileri için hem bizim için oynayacağız. Ama ondan sonra maçtan sonra da burada İlbank maçı hazırlıklarımız başlayacak. Şimdi ben o İlbank maçında tabii ben özellikle Çanakkale'lerimize, hemşehrilerimize, Çanakkale'li dostlarımıza, arkadaşlarımıza önemli görevler düşmekte. Takımlarına sahip çıkmasını ben istiyorum, arzu ediyorum. Demin de dediğim gibi kombine biletlerimiz satışa çıktı. Çünkü çok soran oldu. Ve öyle sanıyorum ki bayramdan sonra da çok hızlı bir şekilde onları tüketeceğiz. Ve yani şöyle 3 çeşit var. Bir gold dediğimiz şeref tribünün hemen yan tarafında bir yerimiz var. Ondan sonra silver var dediğimiz bölüm. O da tam karşıda. Ondan sonra bronz sağında ve solunda olan kısımlar var. Dediğim gibi tabii avantajları şöyle bir kere numaralı bunların hepsi. Herkes gelecek güzel, en güzel yerden maçları izleyecek. Onun ötesinde dönem içerisinde takımımızın bir takım faaliyetlerinde, aktivitelerinde kombine kart sahipleri daha avantajlı pozisyonda olacak. Ve dolayısıyla hem takıma sahip olmak hem maçlarda, girişlerde, çıkışlarda veya maçları izlemede, özellikle derbi büyük maçlarda bir sıkıntı yaşamamaları için ben Çanakkale'li spor severlerimizin bu kombine kartlarımıza bizim ilgi göstereceklerini düşünüyorum. Kombine kartlarını bir kulübümüzden temin edebilirler. Burası belediye iş merkezinde birinci katta bulunan kulübümüz var. Oradan temin edebilirler. Orası da zaten sabah 9'dan akşam saat 7'ye kadar devamlı açık. Yani herhangi bir sıkıntı, problem yaşadıkları zaman bizim yöneticilerimize ve bizlere zaten rahatlıkla ulaşabilirler. Bu çok önemli. Yani Çanakkale'lilerden ben şunu söylüyorum. Yani bu takım bu ligde kalıcı olması lazım. Bu kente bu voleybol takımı, bayan voleybol takımı yakışıyor. Ki Çanakkale'de bu ülkemiz için son derece önemli kentlerden bir tanesi. Türkiye'nin ön sözü Çanakkale. Ve dolayısıyla bu takımın daha uzun yıllar birinci ligde mücadele etmesi ve kalması lazım. Ve öyle inanıyorum ki nasıl bu Vakıfbank Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu olduysa, eğer inandıktan sonra, istedikten sonra Çanakkale'nin takımı da bir dünya şampiyonu, bir Avrupa şampiyonu olmaması hiçbir sebep yok. Çünkü başarı sponsorları getirir. Sponsorlar da ekonomik destekle birlikte güçlü, iyi takımlar oluşturur, kurdurur ve dolayısıyla hem kenti hem de sponsorun tanıtımı en iyi şekilde sağlanmış olur. Ve bu yıl bizim için gerçekten çok zor ama bu yılı atlattıktan sonra Artık bu takım, bakın ben burada açık çok net söylüyorum. Çünkü biz bu işe başlarken de bizim bu takımımız birinci ligde oynayacak dediğimiz zaman bazı insanlar güldüler ama bugün birinci ligdeyiz ve Avrupa kupalarında oynayacak bu takım. Ve o süreç sonucunda, o da bir süreçtir, o da bir zamandır. Bu takımımız gerçekten Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu olacaktır ben diyorum. Çünkü sonuçta bu kent sadece bizim için, ülkemizde, dünya için de son derece önemli bir kenttir. Ve takımlarımıza sahip çıksınlar. Sahip çıkıldığı zaman da başarı gelecektir. Ben sizlere ayrıca çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu önemli programın ilk programda bizlere ayırdınız. Bizleri burada ziyaret ettiniz. Biz size ev sahipliği yaptık diyeyim ben. Pastamızdan da yediniz. Tekrar pastamızı gönderen Hasan arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. İnşallah bu program uğurlu gelir. Bundan sonra ilk pazartesi veya salı günü burada program yaparız. Tekrar teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili File Manşet izleyicileri, programımızın ilk bölümünü Çanakkale Belediye Spor Kompleksi'nden çektik. Bu özel bölüm Uysal Market ana sponsorumuzun da katkı desteğiyle bundan sonra devam edecek. Neler olacak programımızda? Şampiyon takımımızın Acıbadem Voleybol 1. Lig'deki maçlarının özet görüntüleri, maç öncesi antrenmanları, röportajları, maç sonrası röportajı, genel değerlendirmeler, önemli yorumcularımız olacak. Bu arada NTV Spor'un yayınlamadığı iç saha maçlarını biz de Çanakkale Televizyonu ekranlarına canlı olarak getireceğiz. Futbol Voleybol Federasyonu yaptığımız görüşmeler olumlu sonuçlandı. Bunu da buradan ilk kez size duyurmuş olalım. File Manşet programı dop dolu, haftada 2 defa yayınlanacak. Bir maç sonrası burada umarız ilk programımızda, ikinci programımızda Vakıfbank galibiyetini konuşmak istiyoruz. Öncelikle takımımızın bu güzide sporcularına ve yöneticilerine çok teşekkür ediyoruz. Bizi burada konuk ettiler. Bizim için çok özel bir takım çünkü bu yıl ilk yıl mücadeleleri. Bu kadro belki de efsane bir kadro olacak. Önemli başarılar imza atacak bir takım olacak. Biz de Çanakkale Televizyonu olarak, Çanakkale Medya Grubu olarak onlara sonsuz desteklerimizi sunmaya çalışacağız elimizden geldiği kadarıyla. Bu arada tabii Sayın İsmet Başkanımızın söylediği gibi kombine biletler satışa sunuldu. Belediye İş Merkezi'nin ikinci katında olan Belediye Spor Kulübümüzden ayrıcalıklı olan, önemli ayrıcalıklı olan biletlerimizi almanızı istiyoruz. Çok da zor değil. Bu arada tabii yine maçlarda yine ana sponsorlarımıza Uysal Market'in sürprizleri var. Bunları şimdi buradan söylemek istemiyoruz ama maça gelirseniz orada bu inanılmaz sürprizleri yakalama şansına sahip olacaksınız diyoruz. File Manşet programından bugünlük bu kadar. İkinci programda umarız Vakıfbank maçındaki başarımızı konuşuyor oluruz. Bizden ayrılmayın, Çanakkale Televizyonu'ndan ayrılmayın. File Manşet programını kaçırmayın diyoruz. Hepinize iyi günler, hoşça kalın.